Elisa sana bir sürü gözlük getirdim. Nasıl Canan? Beğenmedim. Orada daha güzeli var. Çıkar. Bak işte bu güzel.
Hey kızlar. Ben bir sepet getirdim. Hadi içini doldurup pikniğe gidelim, ne dersiniz?
Ne dersin Canan? Gidelim mi? Piknik mi? Süslenmek lazım.
Neye karar verdiniz? Gidiyor muyuz pikniğe?
Sen git, biz hazırlanınca seni çağırırız.
Tamam. Huh, şurada onları bekleyeyim ben.
Ne koyacağım ki ben bunun içine? Gideyim üstüme bir şeyler bakayım. Ne giysem acaba? Bunu mu giysem? Bunu mu giysem? Eteği sarı güzel. Bunu da giymeyeceğim.
Ya biz pikniğe gidiyorduk. Ne kıyafeti bu şimdi? Nereden çıktı?
Lütfen dikkatimi dağıtma. Burada güzel bir kıyafet bulmaya çalışıyorum. Bu kıyafeti giyeceğim.
Of! Elisa yine kıyafetlere daldı. Bari bakayım Canan sepeti hazırlamış mı?
Piknikte güzel kokmalıyım.
Canan piknik sepeti nerede? Sen de mi hazırlamadın?
Ay ben daha kendimi hazırlıyorum. Ne piknik sepeti?
Of! Bakayım bari Elisa hazırlanmış mı? Elisa! Elisa!
Nasıl olmuşum?
Elisa biz pikniğe gidiyoruz. Bu kıyafete ne gerek var?
Ben her yere güzel kıyafetlerle giderim. Rujumu daha sürdüm. Ay ben kararsız kaldım şimdi. Bu kıyafeti mi giysem? Şakir sence hangisini giyeyim?
Of! Pikniğe gidecektik alt tarafı. Konu buraya nasıl geldi? Of!
Nasıl olmuş makyajım? Güzel. Sen kıyafetini seçtin mi?
Ah, ben aslında karar verdim. Bu kıyafet iyi.
Bence de rengarenk. Hadi pikniğe gidelim. Ah, uyumuş.
Biz de o kadar hazırlanmıştık. Neyse biz de baloya gideriz. Bay bay.